Vespa motosikletini şehrin caddelerinde dört nala sürüyordu Tombik. Son aylarda hakkında çıkan dedikoduları önemsemiyordu besbelli. Yoksa motoruna at muamelesinde neden ısrar etsin? Park ettiğinde bağlamaya yelteniyor, kaldırımdaki bir demire, son anda vazgeçiyor. Yok artık, saman da koysaydı önüne. Kimisi artık konuşulmayan 20'nin üzerinde yabancı dil bilmesi, tıp, tarih, teknik ve felsefe konularındaki bilgeliği, özellikle kendini ve insanları tanımadaki becerikliliği, bu adamın başka bir yüzyıla ait olduğunun önemli kanıtları. Zaten dedikodu da buydu. Tombik, sonsuza dek yaşamakla cezalandırılmış bir orta çağ simyacısıdır. Yakın çevresi detaya da girip onun 13. yüzyılda Venedik'te yaşamış bir tefecinin en küçük oğlu olduğunu, genç yaşta simyaya merak saldığını, 40 yaşına geldiğinde ki hala aynı yaştadır, zamanın bedenine etkisini engelleyecek bir formül bulduğunu, o gündür değişik coğrafyalarda değişik kimliklerle yaşayıp durduğunu, bundan böyle de yaşamaya devam edeceğini ekliyorlardı. Tombik de az puşt değil. Söylentiler kulağına geldiğinden bu yana Latince dil sürçmeleri, at merakı, çalıştığı laboratuvarda bazı kimyasalları karıştırarak yaptığı amatör deneyler, geçen yazki Avrupa gezisinde tanıştığı Leonardo adında bir ressama ait olduğunu söylediği garip uzay araçları çizimlerini misafirlerine gösterişi, en önemlisi de giyim kuşamındaki tuhaflıklar iyice arttı. Adana'nın yollarında motoru, kaskı ve tombul bedeniyle bir çizgi filmden fırlamışa benzeyen Tombik'in gezintisi süre dururken biz artık öykümüze başlayalım. Hande, insanın gözünde tırmık etkisi bırakan muhteşem bakışları, baskısı tükenmiş bir şiir antolojisini andıran yüz anlatımı, telaşsız boynu, o kadar güzeldi ki boynu, karşısındaki erkeğe keşke iki tane olsaydı dedirtiyordu. Ancak bir anaokul binasını çevirebilecek kadar narin bir çite benzeyen kolları, birer asa başını andıran görkemli omuzları, bir manav tezgahı çekiciliğindeki büyülü ve aromatik memeleri, üzerine oturmaya kıyılamayacak kadar güzel, insanda hayvani bir ısırık güdüsü doğuran geometrideki mükemmel kalçaları, ve bir deniz evi yolu gibi sevinçli kıvrımlarla dolu uzun bacaklarıyla tastamam bir kadındı. Yakışıklı ama tarzsız, çirkin ama seksi, karizmatik ama fazla kısa, genç ve ateşli ama salak. Hem yakışıklı hem zeki ama fazla uzun erkeklerden oluşan sevgililerine aynı gün ve saatte, aynı yerde randevu vermişti Hande. Belli ki bu kaos bir son bulsun istemiş. Taş plak kadar ince pizzasıyla meşhur bir İtalyan lokantasında birbirlerinin varlığından ilk kez haberdar olmuş bu şaşkın sevgililer Hande'yi meraklı gözlerle izliyorlardı. Yuvarlak masaya yerleştirdiği beş adamın karşısında ayakta durmayı tercih eden Hande sözlerine yeter diyerek başladı. Her birinizde bulduklarımdan tek bir adam yaratmaya çalışmaktan yoruldum. Hepinizin artıları var ama tek başına yetebilecek artılar değil bunlar. En azından bana yetmiyor. Eksilerinizi söylemiyorum bile. Beni bağışlayın. Buraya kadarmış. O sırada lokantaya giren Tombik, motor kaskını yandaki masanın üzerine bırakıp kendinden son derece emin adımlarla Hande'ye yaklaştı ve uzun uzun öptü onu. Şaşkınlıktan ağızları açık kalan beş adamın gözleri önünde. Hande dudaklarında öpüşten kalan nemli bir gülümsemeyle son bir kez baktı adamlara. Bonkör bir tonla ekledi. Size büyük boy margarita söyledim. Afiyet olsun diyerek Tombik'le birlikte lokantadan çıkacaktı ki genç ve ateşli ama salak olan eski aşığı merakla sordu. Peki onun artısı ne? Hande, Tombik'in getirdiği kaskı başına geçirirken genç adamı neşeyle yanıtladı. Tecrübe.